PHP nedir? PHP sunucu taraflı platformdan bağımsız ve HTML içine gömülebilir bir betik dildir. Genel yapı ve yazılım kuralları yönünden C ve Perl dillerine pek çok yakın bir dildir. Rasmus Lerdorf tarafından hazırlanan bu dil, kendi web sitesine bağlı olan kişilerin takibini yapılması isteğiyle ortaya çıktı. Rasmus Lerdorf bu dile ilk başta Personal Homepage adını koydu. Çünkü bu kendi kişisel web sayfası üzerine kullanmıştı. Şu anda ise PHP sözcüğü Hypertext Preprocessor sözcüklerinin baş harflerinden oluşan kısaltmayla tanımlanmaktadır. Peki neden PHP? Çok sayıda özelliği bünyesinde barındıran bu dil, web uygulaması ve internet sitesi yapmak isteyenler tarafından tercih ediliyor. Çok çeşitli özellikler sunan çok yönlü ve maharetli kod yazma dili sitelere birçok işlev katmayı sağlayarak web sayfalarını interaktif ve canlı bir hale getiriyor. Dinamik bir web site oluşturma sürecini çok daha kolay ve hızlı bir şekilde tamamlanmayı sağlıyor. PHP'nin avantajları: çok hızlı bir dildir, rahat ve hızlı kodlama yapılabilir, derlenmesine gerek yoktur, İnternette büyük bir geliştirici grubuna sahiptir. PHP kodları platformdan bağımsız olduğu için Windows, Linux, macOS gibi birbirinden farklı platformlarda çalışabilir. PHP'nin çalışması için gerekenler verilmiş burada ve yukarıda toplu olarak kuruldu paketler var. Easy PHP, WAMP Server, XAMPP, Apache Trade gibi. Burada PHP program yapısı ve kodları nasıl yazıldığı hakkında örnekler verilmiş. Ekrana mesaj echo komutu ve print komutu olarak iki farklı şekilde yazılım kullanma şekli verilmiş. Çalıştırmak için neyi kullandığımız verilmiş. Easy PHP kullanıyorsak ve WAMP kullanıyorsak şeklinde. Ondan sonra PHP'deki değişkenlere gelelim. Değişkenleri bir kap gibi veya bir bardak gibi düşünebilirsiniz. Bardağa suyu doldurup boşaltabilir, sonra meyve suyu doldurabilirsiniz. Nasıl bir bardak birçok şeyi doldurup boşaltabiliyorsa, değişkene de aynı şekilde birçok değer dolup boşalabilir. PHP'deki değişkenler ne hangi işaretle gösterildiğini söylemiş burada. Değişken rakamla başlayamaz, değişkenler içinde özel karakterler kullanılamaz. Ama alt çizgi kullanabilirsiniz. Geçersiz değişken tanımları var, geçerli değişken tanımları var. Değişkenler içinde Türkçe karakterler kullanılamaz kesinlikle. Burada değişken tipleri var. Tam sayı, kayan noktalı veri tipi ve örnekleri. Tam sayıda ondalık kısmı olmayan sayılar pozitif veya negatif olabilirler. Örnekler var. Kayan noktalı veri tipi ondalık kısmı bulunan sayılardır. Ondalık sayılara çeşitli isimlerde rastlayabilirsiniz. Double, float, real gibi. Karakter dizileri verilmiş burada. İsminden de anlaşılacağı gibi karakterlerden harf, rakam, işaret oluşan veri türüdür ve yine örnekleri verilmiş nasıl kullanacağımıza dair. String veri türü çift tırnak veya tek tırnak olarak tanımlanabilmektedir. Aradaki fark ama çok önemlidir.
İlk olarak PHP'de storeval fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon sayısal değişkeni string'e çevirir. Burada ekran çıktısını verdik direkt. Intval fonksiyonumuz var. Bu da string bir değeri sayısal bir değere dönüştürür. Aynı şekilde bunun örneğini yaptık. Float val fonksiyonumuz var sonrasında. Bu string bir değeri float bir değere dönüştürür. Yani virgüllü bir değere dönüştürür. Bunların örneklerini altlarında ekran çıktısı olarak verdik. Sonra PHP'de operatörler. Birinci olarak toplama operatörümüz var. Çıkarma, çarpma, bölme ve mod alma operatörlerimiz var ilk kısımda. Sonra ikinci kısımda operatörlerin kullanımını gösterdik burada. Üçüncü kısımda artı artı operatörümüz var. Yani bir sayıyı arttırma. Dördüncü kısımda eksi eksi, yani bu operatör bir sayıyı azaltma operatörümüz. Operatörlerde beşinci kısmımızda ise atama operatörü var. Bunun örneğini açıkladık aynı şekilde. Altıncı operatörümüze geldik. Bu da string birleştirme operatörü. Yedinci operatörümüz ise mantıksal operatörler var burada. And, or, not kullanımı olarak. Bu operatörler genellikle şartlı yapılarda kullanılıyor. Operatörlerde 8'e geldik. Burada eşittir, eşit değil, küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir operatörleri var. Bunlar karşılaştırma operatörleri. Sonra burada toplam, PHP'de toplamın bir örneğini, işte işlemin bir örneğini verdik. Ve PHP sunumumuz bu kadar.